Onlar da para verdikleri için e, maksimum faydalanmak istiyorlar ama e, maksimum faydalanamıyorsanız bu kesinlikle sizin bir şeyleri yanlış yaptığınızı gösteriyordur. Ben bir zihgir çıkartırız. Şu an beş tane net çıktı. Bakalım altı yediyi zorlayalım, çıkar mı? Bakalım beraberce. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Ee, bu boynuzun içine baktım. Dıştan da biraz kötü değil. Yani şu tırtık tabakalar gittiği zaman yay yapılabilir bir boynuz. Onun için bunu en sona bırakacağım. Ee, içine de baktık yılan kamerayla. İçi de temiz gözüküyor. Kötü değil. Hemen bir yılan kamerayla bakıp bir kayıt alalım buna. Bakalım. Kıymetli arkadaşlar merhaba. Uzun zaman oldu sizlerle video paylaşmayalı. Ee, kendi özel işlerimden kaynaklı ya da ne bileyim işte biraz elimizde atölyemizden soğudu. O sebepten dolayı biraz video paylaşmadık. Ee, şimdi bugün şöyle bir video paylaşmak istiyorum sizlerle. Bazı arkadaşlarım benden zihgir yapmak için boynuz istiyorlar ve ben onlara gerçekten özel boynuzlarından gönderiyorum, seçiyorum. Ee, kendilerine şunu söylüyorum. Bakın sizin bu yapacağınız, size bu yolladığım boynuzdan ben minimum dört, maksimum yedi sekiz adet zihgirlik boynuz kesebilirim diyorum. Ee, gönderdiğim arkadaşlarım bana bazen sitem eden arkadaşlarım oluyorlar. Ya diyorlar ki usta işte senin bize gönderdiğin boynuzdan ben iki tane çıkartamadım bile, nasıl bir boynuz bu dediği zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Değerli arkadaşım, muhtemelen sen ya yanlış kesim yaptın ya da boynuzu ziyan ettin gibi bir e, durum ortaya çıkıyor. Şimdi sizle beraber şunu yapacağız. Ben burada bakın şuradan beraber boynuz seçeceğiz. Ve e, okçuluk camiasından değerli bir abim için, hatta ismini de söyleyeyim, Şerafettin Kayretli abimiz için e, on adet zihgirlik boynuz keseceğim. Kendisi benden bütün boynuz istedi ama ben ona e, on adet ya da on iki adetlik e, zihgirlik boynuz keseceğim, ayarlayacağım ve bunu ona kendim e, göndereceğim ya da götüreceğim bana yakın bir mesafede. Onun için bunu birlikte yapalım. Bakalım bir boynuzdan kaç tane zihgirlik boynuz çıkacak ya da kaç tane çıkartabileceğiz. Bunu beraber yapalım ve görelim. Hadi hep birlikte kesmeye başlayalım. Seçmeye başlayalım. Bakalım iki mi çıkacak, on iki mi çıkacak, birlikte görelim.
Şimdi evet, bunlar yay için uygun olmayan boynuzlar. İçleri yeterince dolu. Ben bunların çoğuna yılan kamerayla baktım. Bunlardan üç. Şu biraz içi boş. dört. Şuna bakalım kaç santim. otuz sekiz gibi gözüküyor. otuz sekiz kırk üç arası gözüküyor, bakalım. Evet, kırk beş santim sırt boyu var. kırk beş kırk altı santim. Bundan yay olabilir gibi gözüküyor. Şu da sanki yay olabilir gibi gözüküyor ama bir tabi bakalım. Evet, bu da kırk altı kırk yedi santim. Onu da ayıralım. Ee, onları bu iş için ziyan etmeyelim açıkçası. Şimdi şuna bakalım. Bu da kırk yedi. Bu da yay olabilir. Bu sırtı çok yuvarlak olduğu için yay yapımına uygun gelmeyebilir. Buna bakalım. Bu da aynı. Sırtı yay yapımına uygun gelmeyebilir. Evet, bu da yay yapımına uygun olmayabilir. Şimdi tekrar şuradan şu ucunu ayırdık. Buradan bakalım zihgirlik çıkar mı çıkmaz mı? Oo, bunlar hep bunlar premium boy. İyi boylardan bunlar. Ee, bunları bunları riske atmaya gerek yok. Şimdi şu üç tanesinden başlayalım, bakalım ne çıkartabileceğiz. Görelim. Evet, şimdi şöyle yapacağız. İlk önce nasıl keseceğimizi bir ya da nasıl kesebiliriz ona bir bakmamız lazım. Yanlış kesim yapmamak için. Şimdi bunlarda değerli arkadaşlar, boynuzdan zihgir yapmak için düz bir kesim yapmak hatalı. Düz kesim yapmak hatalı. Nasıl düz kesim yapmak hatalı? Şöyle söyleyeyim. Şu boynuzu şöyle şu şekilde düz kesmek zihgir yapımı için hatalı. Nasıl kesmemiz gerekiyor? Çaprazlı. Yani şöyle. Şimdi şu uç kısmı ben şuradan deldiğimde şuradan bir zihgir çıkartabilirim. Bakın şurası bir zihgirlik. Şu kısım zaten evet çizdiğim çizgide de gözüküyor. Şu şekil. Şöyle odaklansın. Evet.
İşte şu şekilde şuradan deldiğimde bir zihgir. Bir çapraz daha kestiğimde şuradan deldiğimde bir zihgir. Şöyle bir çapraz kestiğimde bir zihgir. Şurası büyüyor, genişliyor. Genişlediğinde, genişlediğinde bazı çok genişlerse şöyle ikiye kesip tekrar şöyle ikiye ayırıp şuradan çaprazlıklar kestiğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani evet, içinde de bunun çatlak ya da kırık ya da herhangi bir şey çıkmazsa, çıkmazsa şu bahsettiğim şekildeki kesimden minimum dört, minimum dört, maksimum yedi, sekiz, artık ne kadar çok çıkartabilirsek şeklinde e, boynuzu değerlendirmem gerekiyor. Çünkü boynuz gerçekten yok. E, yok olduğu gibi bulduğumuz zaman da gerçekten çok yüksek paralara satılıyor. Haliyle çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. E, aslında bu da sanki yay yapılabilir gibi gözüküyor. Yani elli iki santim fena da değil. Şuradan düzeltebilir miyim bilmiyorum. Hemen bir yılan kamerayla bakıp bir kayıt alalım buna. Bakalım içi nasıl. Evet, şu an yılan kameraya geçtik. Yılan kameradan görüntü alıyorum. Ve kamerayı boynuzun içerisine salıyorum. Evet, bu giriş kısmı. Boynuzun ağız kısmından girdik. İçeriye doğru gidiyoruz. Evet, duvarlar şu an temiz gözüküyor. Karın kısmı, karın duvarı şu an güzel gözüküyor. İleriye doğru gittikçe, evet, boynuzun içerisinde çatlak, kırık, patlak gözükmüyor. Şu an sırt duvarındayız. Evet, sırt duvarına bakıyorum. Bazı bu çizgi gibi gözükenler aslında boynuzun içerisindeki damar yapısı. Evet, sırt kısmı, karın kısmı, yani konik kısım bir gözüküyor şu anda her taraf. Karın kısmındayız. Evet, çıktık dışarıya. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Ee, bu boynuzun içine baktım. Dıştan da biraz kötü değil. Yani şu tırtık tabakalar gittiği zaman yay yapılabilir bir boynuz. Onun için bunu en sona bırakacağım. Ee, içine de baktık yılan kamerayla. İçi de temiz gözüküyor. Kötü değil. İçi de temiz gözüküyor. Ee, yani şu sırt kısmın duvarları, sırtın duvarları güzel gözüktüğü için bunu belki yay yapımında kullanabilirim diye düşünüyorum. Onun için şimdilik onu bekleteceğim. İlk evvela şu ikisinden başlayacağım kesmeye.
Kesim şekline bir bakalım. Ondan sonra kesmeye başlayayım. Nasıl zikir çıkartılabilir? Şuradan kesip şuradan delip, e, çapraz delip çapraz delip şöyle yapsak, şöyle yapsak, evet. Ters, ters kesersek işte olay bozuluyor. Onun için çok dikkat etmemiz lazım. Bu kesim kesim yönü e, zikir yapımında çok önemli. Eğer ters kesersek, ters delersek bu sefer işte dedik ya zikir yapamıyoruz. E, haliyle boynuzu ziyan etmiş olacağız. Onun için ziyan etmek de istemiyorum. Şöyle yapsak. Evet. Şöyle deleriz. Olmaz. Şuradan yapsak, şuradan şöyle düzeltip enine buradan bir bayan zikiri çıkabilir. Evet, şuradan kesersek bir bayan zikiri çıkartırız. Evet. Şu bir. İki. İki. Şu ikisini kestikten sonra içine bir bakacağız bakalım. Şuradan ne çıkacak? Ee, içi dolu mu çıkacak, çatlak mı çıkacak? Ondan sonra üç, dört, beşe bakacağız.
Evet kıymetli arkadaşlar, şu an beş tane net çıkarttık. Bir tane şundan yirmi yirmi iki çıkar. Şundan yirmi yirmi dört yirmi beş kalınlığı çıkar. Delik çapı. Şundan on sekiz yirmi iki arası çıkar. Şundan, e, bir bayan ya da bir çocuk için çıkar. Kaç çıkar onu söyleyeyim. on beş on yedi, on beş on sekiz aralığı çıkar. Şundan yine, e, bir bayan ya da eli küçük bir erkek arkadaşımız için ya da bir çocuk için, erkek çocuğu için çıkar. Yani kaç çıkar? on yedi yirmi arası bir zihgir çıkartırız. Şu an beş tane net çıktı. Bakalım altı yediyi zorlayalım, çıkar mı? Bakalım beraberce. Şimdi değerlendirelim, birlikte değerlendirelim. altı yedi çıkarsa nasıl çıkar? altı yedi çıkarsa nasıl çıkar ona bakalım. Şimdi şu şekil kesersek bundan hiçbir şekilde başka zihgir çıkartamayız. O kesin, o net. Ee, şuradan et kalınlığına bakalım. Şuradan çıkartabilir miyiz ona bakalım şimdi. Şuradan. Evet. Şu kısımdan bir tane daha çıkartabiliriz. Nasıl çıkartırız? Evet. Ya da diğer türlü yaparsak, evet, şuradan, şu kısımdan bakın. Şu kısım etli. Yani etli dediğim kalın. Şu kalın kısımdan şimdi bir zihgirlik daha zorlayacağım. Yani kaç çıkar buradan? Kaç çapında çıkar? on yedi yirmi aralığında bir tane daha çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Keselim. Hadi keselim birlikte. Keselim, görelim çıkacak mı? Evet değerli arkadaşlar, şimdi bakın kesinlikle ve kesinlikle şundan bir zihgir daha çıkacak. Ve şundan da bir zihgir daha çıkacak. Bu küçük bir zihgir olacak. Çok öyle büyük bir zihgir olmayacak. Yani on beş on yedi aralığında, bu da aynı şekilde on beş on dokuz aralığında bir zihgir verecek. Artık bundan sonrasını ne yapabiliriz?
Bundan sonrası bu boynuzdan herhangi bir zihgir çıkmaz. Bundan artık bilek siperi çıkartacağız. Şuradan kesip bir siperlik, şuradan kesip bir siperlik, şuradan kesip bir siperlik. Üç tane bu yüzden çıkartacağız. Ee, yaklaşık bir tane bu yüzden çıkartırız. Dört. Artık bu kısmı da ne olacak? Bu kısmı da gez kullanımında, işte lale gez, adi gez, geçme gez ya da başpare gibi gezlerde kullanıp boynuzumuzu maksimum şekilde değerlendireceğiz. Evet, şimdi bakalım diğer boynuzumuzu ben kesmeye başlayacağım. Hatta beraber keselim görelim. Beraber keselim görelim. Kaç çıkartacağız? Çünkü dedim ya, bazı kardeşlerimiz usta biz ne yaptıysak çıkartamıyoruz, sen e, bizi yanlış yönlendiriyorsun gibi ithamlarla karşılaştım. Hoş olmayan ithamlar. E tabi hani arkadaşlarımız bunu art niyetten değil. Sonuçta onlar da para verdikleri için e, maksimum faydalanmak istiyorlar ama e, maksimum faydalanamıyorsanız bu kesinlikle sizin bir şeyleri yanlış yaptığınızı gösteriyordur. Ben on iki on üç, on üç seneyi geçti bu işle uğraşalı. Yani artık maksimum nasıl faydalanılabiliyor onu birçok yöntemlerle çıkarttım. İşte bunu da sizle paylaşıyorum. Siz de olabildiğince yüksek derecede pay-, faydalanmaya çalışın. Çünkü dedim ya, malzeme yok. Bir, ikincisi bulduğumuz zaman çok pahalı. Şimdi evet, yine şuradan şöyle kesersem, hayır, şöyle kesersem, evet, şöyle kesersem, şöyle kesersem, evet, doğru kesim şu. Şu kesim doğru bir kesim olacak. Yani şunu ben zımparayla sileyim. Şimdiki. Eğer kesmeye başladığımda yanlış kesi yaparsam gerçekten iş yanlış gidecek. Deliği nasıl delecektim? Nasıldı? Şu şuydu. Doğru kesim. Deliği şuradan deleceğiz. Ee, buradan delip ovalliği buradan vereceğiz. Zihgirimizin ovalliği olmadı. Bir dakika. Ee, hayır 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 hayır. Şöyle keseceğiz. Şöyle deleceğiz. Hayır. Nasıldı? Yanlış yaptım. Kafam karıştı. Hı.
Deliği şuradan vereceğiz. Zihgirimizin kayganlığını. Evet. Hı. Doğru kesim bu. Evet, demin kafam karıştı birkaç tane çizgi üst üste çizince. Şimdi şuradan keseceğim. Şuradan uç keseceğim. Ucu atacağım. Şuradan keseceğim. Ve şuradan delik deldiğimde işte zihgirin takım şeklimiz ortaya çıktı ve bu şekilde kesmeye devam edeceğim. Kaç tane çıkartırsak hadi beraber keselim bakalım. Evet kıymetli dostlar, yaklaşık bundan da çıkan parçamız bu. bir küçük, iki orta derece, üç orta büyük, dört büyük, beş büyük, altı orta büyüklükte çıkacak, yedi küçük bir zihgir. Hatta bunu şöyle bölersek şuradan iki tane bile çıkartabilirim ve bunu evet öyle yapacağım. Bundan iki tane çıkartacağım. Bir buradan bir buradan e, küçük yani çocuk ya da bayan zihgiri çıkartacağım. Evet değerli arkadaşlar, vaziyet bu. İki boynuzdan çıkartabileceğim zihgir sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ya da on altı.
Evet değerli arkadaşlar, e, durum bu. Bunu sizlerle paylaştım. Umarım sizler için faydalı olacaktır. E, faydalı olacağını da düşünüyorum yani. Şimdi çünkü birçoğunuz bunu yapamıyorsunuz. Birçoğunuz acemisiniz. Sözlerimi yanlış anlamayın lütfen. E, bu işe yeni başlayan arkadaşlar var. Yapmaya çalışan arkadaşlarım var. Onlara faydalı olması açısından e, bunu paylaşıyorum. Yani kesilerinizi tabii ki makineniz yoksa neyle keseceksin? Demir testeresinden keseceksin. Arkadaşlar bir işe başlarken ilk önce yapmamız gereken şu. Bu benim kendi ustalık e, tecrübemden size paylaşayım. Yani kendi mesleğimden kaynaklı bir tecrübem bu benim. Bir işe başlamadan önce ilk evvela işin başına geçin. Saatlerce, dakikalarca ya da günlerce hiç fark etmez. Yapacağınız işin büyüklüğüne ve kapsamına bağlı olarak e, işinizi önce bir izleyin, bakın. Gideceğiniz yolu tespit edin. Neler yapabileceğinizi düşünün ve ondan sonra eyleme geçin. İnanın ki çok daha faydalı olacaktır. İnanın ki çok daha güzel şeyler yapacaksınız. Ee, daha çok, yani nasıl söyleyeyim, az enerjiden çok verim alacaksınız. Ya da az malzemeden çok verim alacaksınız. Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Ee, başarılı ve güzel işler diliyorum. Hoşça kalmanız dileğiyle. Ben işime devam ediyorum.